Merhabalar arkadaşlar, AĞIRSAĞLAM kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yüksel sen de biliyorsun çok meşhur olan bir tarifim var.
Bağımlılık yapan çok tehlikeli bir tarif.
Kesinlikle bayağı <laughs> aynı zamanda yüksek kaloride olduğu için böyle kilo almak isteyen insanlar için de muhteşem yani.
<laughs> Kesinlikle.
Ben yani yaklaşık bir senedir her gün bunu yiyorum.
Abi.
Çünkü gerçekten benim için bağımlılık oldu. Yani yapan da bayağı sevdi.
Müthiş.
O yüzden bayağı meşhur oldu hatta. Ama Yüksel'e ben vermeyi düşünmüyorum. Yüksel zaten hani yani görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu arada çok iyi deadlift falan da yapıyor.
Beni böyle
Furkan'la ikimiziz biz.
beyler.
<laughs>
Ben Furkan'la yemek yiyorum.
Bu ne kanka?
Beyler bir ara bir hoptek hoptek kolbastı modası vardı ya.
Bir de sen bu arada sen fiziksel deniyorsun antrenmanlarda yani.
Kaç sene önceydi lan o? 8 sene önceydi.
Bayağı oldu değil mi? Öyle mi oynanıyor hoptek?
Nasıl? Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum da.
Bak böyle elleri melleri atıyor adam.
Böyle bak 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 bak.
Bak abi bak. Şu skill'ler Ronaldinho'da yok. Evet beyler, kol bastı.
Evet kanka, bugün bir meşhur bir tarifimiz var.
Pankek.
Çikolatalı bir şeyler yapıyoruz.
Evet, çikolata çok kullanmayacağız ama o biraz süslemesi gibi güzel bir tat oluşturacak.
Onu bitirme önceden. Dikkatli, bitirmeden.
En son üstüne koyacağız. Bugün ama size biraz torpil geçeceğim. Normalde ben 2 kare koyuyorsam bugün bizim için böyle biraz 3-4 kare falan koyacağız.
Ha. Koy kardo.
Güzel olacak yani. O yüzden böyle yavaştan ben başlayalım istiyorum.
Tamamdır.
Evet kanka.
Şimdi burada Emre'nin altın oranı var. Şimdi bu çok önemli.
Evet.
Çünkü bunu biraz sulu veya biraz fazla katı yaparsan o tavanın üzerinde öyle düzgün durmuyor.
Evet. Ya baştan onu bir söyleyelim.
Rengi de kötü oluyor abi.
Şimdi bugün yapacağımız tamamıyla benim yapmış oldum. Ha bunu siz gramajına göre vesaire ayarlarsın.
Ne yapıyorsun sen?
Oo, mevzu karıştı.
Oba.
Ama içine koymayacağız ondan, merak etmeyin.
Oba.
Kanka ben Covid miyim değil miyim?
Bunu yapacak mısın?
<laughs> Yükselcim, 4 tane yumurtamız var.
Evet. Ben onu girdim.
Tamam.
Onu baştan girdik. 4 yumurta.
O kaç kişilik? O kaç kişilik?
Şimdi bundan 5 dilim çıkıyor, 5-6 dilim çıkıyor ama bayağı kalın yani. Her türlü bize yeter.
Bu Emre için tek kişilik.
Ha, benim için tek kişilik ama bize bugün yeter diye düşünüyorum.
Şimdi Emre'nin her sabah kaç kalori aldığını ve makro aldığını
Evet.
Bir şey diyeceğim, nasıl yeter oğlum sana tek
öğreneceğiz.
Ya yetmez yani, tadımlık yeter işte.
kişi?
Ha, tadımlık. Ben de yemek yaparsın.
Yoksa ha, yok yok, yemek yok kanka.
Yüksel'cim 2 tane muzumuz var.
Tamam.
Tabii bu muzlar küçük olursa bazen mesela ben küçük muz denk geliyor alıyorum. 3 tane koyuyorum.
Bu muz arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Şu an hani ciddi böyle şey gözlerim, gadget gözlerimle bu yaklaşık 30 gram karbonhidrat eder. Bunu böyle bir tane büyük muz olarak sayın.
Hı hı.
Fat Secret'ta da öyle yazın. Büyük böyle hani ya large ya da büyüğü seçin.
Böyle parçalayarak koyuyorum bu arada.
30-60 gram karbonhidrat eder gibi bir şey.
Yüksel kanka, en önemli malzememiz protein. Şimdi soruyorlar işte hani
Hangi protein tozunu kullanmalıyım?
hem öyle bir de şey hani kullansak olur mu, kullanmasak olur mu?
Aynen.
Ya şöyle açık söyleyeyim. Ya bu malzeme öyle.
Toz olmadan gelişmez.
Ya aynen öyle.
<laughs>
Bir de gerçekten tadını etkiliyor. Ben protein tozsuz da denedim. Olmuyor yani, güzel olmuyor. O yüzden bir protein tozu kullanmak
Abi içinde şeker yok, bir şey yok yani hani bir aroma, bir tadı olması lazım.
Kardeşim sen protein tozu kaç para biliyor musun? Yüksel.
Peki
İnsanlara steroid sata sata para kazanıyorsun ama.
<laughs>
Kaç para bugün bir protein tozu?
doğru, artık çok pahalandı, öyle bir gerçek var.
hiç ihtiyaç duymadığı için artık o toplara Yüksel büyük oynuyor kanka.
Öyle bir gerçek var.
Öyle toz moz kesmiyor artık onu yani.
4 yumurtadan alırsınız.
4 yumurta, 2 muz, bir ölçek protein tozumuzu koyuyorum.
Bir ölçek değil mi?
Şimdi evet.
30 gram o zaman.
Aynen öyle. Şimdi ana malzememiz tabii ki yulaf. 280 gram ben yulaf koyuyorum arkadaşlar. Bazen 300 oluyor ama böyle 280 bence güzel oluyor.
280 gram.
280 gram aynen.
<laughs> O nasıl
280 ne la?
Biraz.
<laughs> bir oran oğlum bu?
Tabii biraz.
Ama bak işte bu katılık mesela onun böyle mükemmel pankeki yapmasını sağlıyor.
Evet, böyle kek gibi çok güzel oluyor. Mesela çok sıvı olduğu zaman çok dağılıyor, yayılıyor. O çok güzel bir kıvam olmuyor ama 280 ya da o civarlar bir şey.
290 dedin değil mi ben? Oğlum bu çok uçuk bir şey. Sen <laughs>
Oğlum adam 280 diyor, kafasına göre dolduruyor.
<laughs> Hayır, bir dakika. Şu an tartımız yok. Ben ne kadar koyduğumu şuradan anlıyorum, biliyorum. O yüzden ama 280 koyuyorum evde yani.
Allahu Ekber.
Allah'ım ya.
Ama <laughs> bu kadar yulaf koyuyorsanız ve bu kadar malzeme varsa normal mikser bunu çalıştırmakta zorlanacaktır. Yani biraz zor olur. O yüzden böyle rondo tarzı bir şey varsa elinizde, yani şu tip bir şeydense, bunda çünkü malzemeyi karıştırmak zor olacaktır.
Bak bir şey düştü gitti.
O ne la düşen? Hayda.
Nerede? Alttan düştü kanka.
Arçelik demek, gerilik demek.
Mikser yerine bu şekilde bir rondo kullanmanız çok daha avantajlı olacaktır. Yani böyle büyük hacimli malzemeleri çok daha rahat karıştırabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyorum. Tabii iyice biraz öğütülmesi lazım. Evet, şu şekilde rahat oluyor.
Aa.
Şöyle biraz katı oluyor. Kek gibi olacağı için zaten tavaya birazdan koyduğumuzda göreceksiniz.
Ya bunu aramaları lazım değil mi?
Evet. Şimdi.
Dikkat.
Kalmasın.
Oğlum kesmesin etmesin.
Ya kardeşim Covid'le ağzını onun içine bir daha sokma ya. Allah'ım ya Rabbim.
Kalmasın, ziyan mı olsun ya?
Hangi ocakta yapalım ve ateş derecemiz ne olsun yani?
Evet.
Çok mu yansın, kısık ateş mi olsun?
Kanka şöyle yani şu orta büyüklüklerde de yapabiliriz. Ben büyükte yapıyorum ama mesela ilk de tavayı ısıtmak için altına biraz fazla açıyorum. Fakat malzemeyi koyacağım zaman altını kısıyorum, yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum.
Hızlısın.
Şimdi buraya iki tane sığar gibi duruyor.
Çok enteresan. Mesela ben hiç bu kadar katı yapmadım.
Ama işte kek gibi oluyor.
Bunların hepsini takip edin. Evet.
Şimdi bunun şekli önemli zaten, çevireceğimiz zaman o düzelecek.
Oğlum yıllardır.
Allah Allah. Nasıl düzelecek?
Bastıracağız ya.
Ha, ben yani ne bileyim şaşırıyorum çünkü şu an bir enteresan gözüküyor yani.
Ya hiç sen, ben bak tam olarak pankek değil zaten, kek.
Henüz pankek olmadı yani.
Biraz daha keke kayıyor benimki.
Vay. Anladım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Yıllardır bu sektörde yulaftan, muzdan, protein tozundan başka bir şey yok mu abi?
<laughs> Olay bu kanka.
Bu mu yani? Biz böyle...
Ama
Burada bitiyor yani. Bunun üzerine gidemiyorsun.
Lan bizim böyle 5 tane videomuz var zaten.
bu ne için biliyor musun mesela? Atıyorum adam her gün yumurta yemek istemiyor veya yumurtayı yapmayı bilmiyor.
Lan yumurta koydun içine.
Hayır var da hissetmiyorsun ki. O protein tozun, muzun, şimdi üzerine bitter gelecek, fıstık ezmesi gelecek, yumurta falan kalmadı.
Doğru. Doğru. Öyle bir şey var. Öyle bir şey var. Adam yumurtayı direkt sevmiyor ama yiyor bu şekilde mesela.
Kesinlikle.
Yemiş oluyor.
Veya adam yulafı da mesela çok fazla sade yemeyi sevmiyor veya onu bir şekillendiremiyor.
Zaten kim yulafı sade yemeyi seviyor?
Ben.
Ben seviyorum.
<laughs>
Bak doldurdum.
Beyler.
Tamam mı? Doldurdum. Bunu ağzına kadar dolduruyorum da şimdi. Su çekiyorum baba üstüne.
Ne yapıyorsun? Su koyuyorsun. Sonra ne, mikrodalga mı?
Yok lan ne mikrodalgası.
Bekliyor musun öyle?
Bak su çekiyorum böyle. Biraz fazla oldu suyu şimdi. Abarttım. Biraz daha yulaf koyabiliriz tabii üstüne.
Tamam.
Sonra şunu işte döküyorum lan üstüne işte.
İşte mesela ben...
Yani bu sektörde farklı bir şey yok arkadaşlar. Aramayın yani. Bu tarif videolarını izlemeyin bu kadar yani. Hep aynı hani siz de bunu akıl edebilirsiniz, anladın mı? Fit yemek diye bir vitaminsiz var internette. İnternet tilkisi.
Adamda 500 tane tarif var. Hepsi aynı. Hepsinde muz yulaf, muz yulaf. Pankek yapıyor, bilmem.
Hep böyle belli bir şeyler çerçevesinde dönüyor olaylar.
Aynı yemeğe pankek diye, kek diye, dürüm diye farklı videolar at.
Abi ama hani adam ne yapacak ki başka? Yani hani ben gidiyoruz hikayede tavukla pilav paylaşıyoruz. Abi tarif videosu atsana diyorlar. Hani tavuk ve pilavı yapabileceğin kaç yöntem var zaten, hani anladın mı?
Yani.
Kardeşim Türk kültüründe çeşit çeşit yemeklerimiz var. Hamsi buğulama var, hamsi tava var, hamsili pilav var, hamsi çorbası var.
Niye hepsi hamsi abi?
Hamsi turşusu var.
Kanka geçen senin definasyon kitapçığını bir sevdiğim bir büyüğüme hediye ettim.
Aha.
Dedim ki al dedim bunu diyet olarak yap yani. İçinde diyetler var ya, kalorisin falan.
Süper. Süper.
Dedim ki abi dedim nasıl gidiyor diyet? Hani verdim ya sana o
Aha.
Hı hı.
bizim definasyon programını.
Aha.
Uyguladın mı falan. Vallahi dedi dünyanın en kolay uygulanabilir diyeti dedi.
Bitti.
Dedim ne hani ne yapıyordun ki abi sen dedim.
Ne yapıyorsun? Aynen.
O da böyle işte evirip çevirip bir sürü farklı yulaflı mulaflı bir şeyler yiyor.
Ne yapıyordu ben size söyleyeyim mi? Kara buğday patla ara öğünde.
Ha.
Ondan sonra kara buğday unlu yoğurt. Kara buğday üzerine lor peyniri.
Siyah pirinçler.
Adam yani şey diyor ya böyle adama atıyorum kuru fasulye pilav yediğince Allah razı olsun falan diyor.
<laughs>
Yani neydi ki abi yani hani kuru fasulye pilavda olmayıp da ne bileyim chia pudinginde olan ne var yani onu merak ediyorum.
Ne vardı ki?
Oo.
Oğlum o çok pankek gibi olmadı lan.
Oo.
Kek gibi diyorum ya oğlum işte.
<laughs> Hani adam <laughs> sabahtan beri diyor kek. Çok fazla lif olursa cırcır oluyorsun.
Biraz daha. Ama tam şu an istediğim kıvama geldi bak.
Bak bir de burada şimdi bir bu var tarif. Mesela şöyle can canlı kek diyoruz, protein tozu var, lezzet var, muz var.
Bak bir de Furkan yaptı bak.
Bir de burada bir tane yulaf var abi, gel buraya. Bu da at yemeği.
Ne var kardeşim?
<laughs> Suyun içinde bekliyor.
Bak üstünü süsledim işte bak fıstık gibi.
<laughs> Yavaş yavaş bekliyor. <laughs> Üzerine de mandalina atıyor.
Daha fazla tarif
<laughs>
için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Fıstık gibi oğlum.
Biraz bal döktü içine, gitti kayboldu zaten, nerede belli değil.
Yok anlamıyorum.
<laughs>
Şunun bundan ne farkı var yani? Bunun bundan ne farkı var ya? Arkadaşlar lütfen anket koysana Mustafa buraya.
Dur daha bitmedi, daha bitmedi ama.
Mandalina bir de asidik o böyle şey ne bileyim.
Kardeşim halk yanıtını verecek. Bu tarif mi, bu tarif mi? Oradan yani ikisinden birisini seçin.
Deneyin. Yulaf, su, bal ve mandalina.
Abi içerisinde karbonhidrat var.
Ve karbonhidrat var.
Karbonhidrat var.
Ve karbonhidrat.
Evet arkadaşlar, şimdi bitter koymanın zamanı geldi.
Kaç bitter?
3 tane koyacağım bugün. Sonra hepsine dağıtacağız tabi. Böyle bu tarafı pişerken üstüne koyuyorum ki erisin. Sonra dağıtması kolay olsun. Zaten en son pişene kadar bunlar erimiş olacak. En son üstüne hepsini gezdireceğiz ve fıstık ezmemizi koyacağız.
Şu şanssız kim?
O şey, onu dağıtacağız zaten biraz.
Ben şimdi şunun gramajına bakacağım. Kaç gram? 60 gram. Kaç tane var? 3, 4, 2,5 gram karbonhidrat, 4,36 gram yağ var bu çikolatada.
3 tane koyduk. Ne yani? Aha.
Saymaya bile gerek yok ama hadi sayalım 56 kalori diye. Bir de yer fıstığı ezmesi koyacağız.
Oğlum 56 kalori az değil ya. Arkadaşlar herkes sizin gibi değil. Burada kilo vermeye çalışan bir insan var.
Ya tabii ki. Tabii kilo vermeye çalışan bir insan için şimdi belki spor vesaire yapmıyorsanız belki 1500-1300 kalori falan besleniyorsanız o zaman 56 kalori çok eder.
Ya orası ayrı. Zaten o tarifi kendine göre ayarlayabilir.
Ama yani şimdi 2750-2800 kalori beslenen bir gençseniz veya sedanter değilseniz, aktifseniz hani bence düşünmeyin 56 kaloriyi, hayatı zindan etmeyin kendinize.
Tabii tabii. Kesinlikle. Aynen öyle. Arkadaşlar alıyoruz.
Beklediğimden çok iyi.
Bombaya birazdan hazır olun. Şimdi daha bu bitmedi. Mevzu asıl şimdi başlıyor. Şimdi bunları koyduk. Normal dediğim gibi bu 5 parça falan oluyor ama bugün biraz kalın yaptık. O yüzden 4 parça çıktı. Şimdi mevzumuz şu şekilde. Öncelikle
Şunu da kenara alalım da.
fıstık ezmesi arkadaşlar ben normalde 30 gram koyuyorum. 20-30 gram arasında. Fakat bugün yine fazla kişi olduğumuz için biraz bonkör davranacağım. Hani bunu göz önünde bulundurmanıza gerek yok. Ben 20 ile 30 gram arasında koyuyorum. Şimdi öncelikle fıstık ezmemizi şöyle bir gezdire gezdire. Allah! Aman Allah'ım!
Mükemmel gözüküyor. Şimdi her sabah bunu yiyor Emre. Şöyle söyleyeyim ben size. 1886 kalori, 102 gram protein, 226 gram karbonhidrat, 57 gram da yağ var.
Yiyemiyorsun.
Yani dediğin gibi düşük yağlı değil aslında.
Evet.
Böyle kuru gibi şey gibi geliyor ama yumurta ve yer fıstığı ezmesi de gayet yağ oranı da iyi. Tam bir bomba. Yani kilo almak isteyen, çok enerji açığı olan sporcular için 10 numara.
Kesinlikle.
Bunun yanında ben şuna da bak.
Bu arada kaç dakikada yaptık biz bunu?
Yani sohbet muhabbet falan oldu. Ya en fazla bunun süreci tamamıyla böyle bu işi yapmaya kalksın 20 dakika falan sürer yani.
Bence de en fazla. Yani hepsini rondoya atıp çevirip pişiriyorsun.
Kesin bu kadar yani, başka şey.
Bu arada çoğunuz için bu çok fazla gelecek. Yani normal olarak.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla ben şöyle bir hesap yaptım. Bu bütün malzemeleri yarıya indiriyoruz. Çikolata hariç. Zaten çok az. Onu yine 10 gram koydum.
Evet, evet.
Fıstık ezmesini de 20 gram koydum. Diğer her şeyi yarıya indirdim. 280 gram yulafı 140, 4 yumurta değil 2 yumurta, 2 muz değil 1 muz. Yine bir ölçek protein tozu diye düşündüm. 1000 kalori kadar yapıyor yaklaşık. 65 gram protein, 117 gram karbonhidrat, 33 gram yağ yapıyor. Yani bu şekilde de uygulayabilirsiniz.
Evet.
Mesela ben büyük ihtimalle bir anda bunu yemeye hemen alışamayabilirim. Ne kadar obur olsam da 1000 kaloriyle başlayıp yavaş yavaş arttırabilirim.
Veya gün içi mesela bunu yaparsın atıyorum. Atıyorum sabah birazını yersin veya dışarıda bir yere gideceksindir.
Saklarsın. Evet. Bu soğuk da çok güzel olur.
Yarısını da oraya alırsın. Hı hı.
Üçünü yedim, birini yiyemedim.
Tamam.
Bunu soğuk saklayıp akşam 5 çayında, çay yanında falan mesela akar.
Of. Çok güzel olabilir kesinlikle yani.
Akar. Üçüncü seçenek de burada zaten 4 tane yapmış Emre'de.
Hı hı.
Bu bütün tarifi 4'e bölüyorsunuz. Yani bir tanesini yiyorsunuz. Yalnız yer fıstığı ezmesi de 10 gram koydum.
Hı hı.
Yine çikolata da 10 gram var.
Okey.
600 kalori gibi bir şey yapıyor. Bu sefer de 45 gram protein.
Tamam. Yine gayet iyi yani.
Yine bir ölçek protein tozu koyduğunuz için çok iyi. Bir ölçek koyduğunuz için yine bir yumurta var. 60 gram karbonhidrat ve 19-20 gram yağ yapıyor. Ve yulafın özelliğinden, yumurtanın özelliğinden, yer fıstığının özelliğinden dolayı tok tutma etkisi de gayet yüksek olduğu için diyette de kilo verirken kesinlikle uygulayabileceğiniz bir tarif.
Ne tarif yapmışız be.
Öf.
<laughs> Baba ilk bir Furkan bir tatsın bakalım.
<laughs> Evet.
Niye kanka? Niye ilk ben?
Kanka senin fikrini merak ediyorum.
Ölmezsem. Hani anladın mı?
Evet.
Kardeşim benim fikrim belli yani ben.
Normalde bu şimdi Furkan nazik davranıyor burada. Bu elle yenir yani arkadaşlar.
<laughs>
Hani
Anne öyle demiş gibi.
<laughs> beğendin mi harbiden?
Nasıl peki yeni? <laughs>
<laughs> Haram etmedik ha. Yanlış olmasın.
Ne kattınız lan bu?
Ne düşünüyorsun kıvamıyla falan ilgili?
Kardo. Fıstık ezmesi bunu biraz tıkıyor.
Her türlü tabii yoğunlaştırıyor illa ki.
İçi çok iyi.
Hı hı.
Bence fıstık ezmesi yerine biraz daha çikolata daha iyi olabilir.
Hı hı. <laughs> Evet.
Çünkü zaten çok proteini var. Değil mi? Kaloriyi artırmak istiyorsun. Yani fıstık ezmesi biliyorsun böyle bir tıkama durumu söz konusu.
Hı hı, evet.
Ama kilo vermek isteyen arkadaşlara da fıstık ezmesini öneririm. O çikolatayı boş versinler.
Evet, mantıklı olabilir kesinlikle.
Ama ben şahsen yani o fıstık ezmesini hani bunun tamamını yiyemezdim yani.
Hadi kanka.
Bu çok iyi ya.
Ne yapayım, Furkan'ınkinden devam edeyim mi?
Kanka devam et bakalım.
Şöyle bak, şöyle sürüyorum iyice.
Allah. Allah.
İyice sürüyorum.
Ya yapma ya.
<laughs> Bak fıstık ezmesini taraftan alalım.
Doğru doğru, şundan da alayım şöyle.
Oğlum al şunu işte ya.
<laughs> Tamam, bu tarafa alıyorum.
<laughs> Çok arkadaşlar çok nazikler ya.
<laughs>
Naziklik değil oğlum, kirli şey yani, hani anladın mı? Dökülüyor sağa sola.
<laughs> Kanka ye.
Direkt yiyeyim mi bunu?
Beğendin mi?
Bu müthiş. Bence kesinlikle kahvaltıda çay yanında falan da yenmeli.
Ben bizim kahvenin yanında çok iyi gidiyor. Var ya böyle düz duvara tırmanırsın yani.
Bak onu yapmalıyız bir yanında.
Bizim kahveyle birlikte dediğin zaman.
Abi çok lezzetli. Bu fıstık ezmesi bunu bozuyor. Baba bu harika bir şey. Fıstık ezmesi bunu bozuyor.
Bu arada bugün ben biraz hani hep beraberiz. Fıstık ezmesini videoda da söyledim. Bonkör davrandım. Belki o Furkan'ı biraz şey yapmış olabilir.
Şimdi biz bunu bitiririz bitiririz. Bize bakmayın. Bunun bir tanesi de normal bir insan baya baya doyar. Yani hani diyet için kesinlikle uygun bence.
Bu arada ben bunu tek yiyorum ha.
Sen yersin.
Ama işte bir iki öğünüm var arkadaşlar, öyle düşünün. O yüzden iki ana yemeğim olduğu için biri bu, bir de akşam yediğim yemek.
Sen yersin.
O yüzden rahatlıkla alıştım.
Normal insan için diyet için müthiş. Ben çok sevdim.
Kanka şimdi bu güzel kalori falan, acaba bunlar kalfa falan yarar mı yani? Büyütür mü bu kalfları kanka? Ne diyorsun bu durumda?
Abi bence çalışmalıyız. Bak ben 3 senedir bir set yapmadım.
Hiç çalışmıyoruz.
Bir set calf raise yapmadım.
Aynen.
Bence başlayalım abi.
Ben ip atlıyorum sadece. Hani o kadar ekstra
İp atlıyorsun.
İp atlamak ne oğlum?
bir...
İp atlamak. Bırak şu eşit.
<laughs>
<laughs>
Kalf mı çalışsak la?
Çalışalım abi.
Tamam, şöyle bir şey yapacağız.
Çalışalım ya.
Ben abi program çıkarıyorum.
Tamam.
Haftada 4 gün harbiden kalf çalışacağız ve bunu bir ay boyunca yapacağız.
Düzgünce yaz bize.
Kesinlikle.
Böyle her detayını, şeyini, bir de esneme hareketlerimizi de ver.
Aynen tabii o kadar hani biraz yüksek hacimli olur tabii ki haftada 4 gün.
Bileğimizden sakatlanmayalım, squat'ımızdan olmayalım. Herhalde.
Oğlum geçen YouTube'da
Basacağız.
bir video gördüm. Bak adam 100 gün boyunca kalf çalışmış.
100 gün boyunca da iyi sabır ha.
Bayağı 100 gün sağlam yani.
100 gün boyunca kalf çalışmış. Fotoğrafa bak. Bak fotoğraf bacağına biraz zoom yapmış kanka. <laughs> Anladın mı?
Işık farklı.
Aslında hiçbir farkı yok biliyor musun? Bacakta zoom var sadece birazcık. Biz de böyle bir şey mi yapsak la?
Baktım.
Gelişir la bence. Yani
Bence
Bence kesin gelişir.
çünkü hiç çalışmadık.
gelişir. Çünkü kesinlikle hiç çalışmadık.
Ben çalıştım. Ben 6 ay boyunca çok düzenli çalıştım.
Büyük.
Hayatımda bir dönem. O arada da ciddi bir gelişim gördüm. Ciddi derken yani hani şimdi böyle 5-10 santim demiyorum tabii de. Hani ciddi bir fark ve gelişim gördüm ta ki bırakana kadar.
Ben de bir kere çalıştım. Sadece haftada 2 gün 3'er set kalf ekledim.
Aha.
Hı hı.
Ve 2 ay sonra falan 2 santim büyümüştü.
Wow.
İşte. Bence bir ayda net 1-2 santim büyüyecek.
O zaman hacim biraz daha fazla tutacağız. Haftada 4.
Hiçbir şey olmasa ödem tutacak ve büyüyecek 1-2 santim.
Şu kalfın arkasındaki gizemi bir yok edelim baba.
Çözelim abi. Neymiş bu?
Çözelim yani.
Eğer biz bunu çözemezsek abi başka kim çözecek? Bunu göstereceğiz artık. Başka yolu yok.
Arkadaşlar kalf önerileriniz varsa aşağıya kalf önerilerinizi de yazın yani.
Evet aynen. Böyle bir sevdiğiniz bir egzersiz olur, farklı bir egzersiz olur.
Şey yaparız değil mi? En çok onu severler. Eşek şey vardı ya, donkey calf raise.
Evet
Birbirimizin sırtına çıka çıka basarız.
sırtına çıkarız. Çok çok güzel bir egzersiz.
Evet beyler, teşekkür ediyoruz. Hazırlamış olduğunuz şey için teşekkür ederim arkadaşlar.
Abi Emre'ye teşekkür edeceksin ya.
Afiyetler olsun.
Sen de orada bir iki işte motivasyon falan yaptın, bir şeyler yaptın.
Ben kalorisini sen.
<laughs>
Siz umarım beğendiniz arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok kalorili bir şey. Yani tıkandınız mı beyler? Niye yemiyorsunuz yani?
Kanka ben tıkanmam zaten, birazdan yiyeceğim.
Ben bunun yarısını alıyorum.
Ya bundan iki tane rahat rahat yenir yani şimdi.
Hı hı.
Neyse. Kilo almak isteyen arkadaşlara öneririm ama kilo vermek isteyen arkadaşlar biraz bir dikkatli tamam mı? Böyle tarif bunu şey diye, diyet diye falan vermeyin millete yani.
<laughs>
Tabii.
Porsiyonu küçültmek lazım.
Aynen.
Aynen aynen.
Biz onu ayarladık. Dörtte biri mesela dediğim gibi genelde diyet için kısmen uygun oluyor.
Ha, o zaman çok daha hızlı yapılır yani.
Kesin tabii tabii.
Tabii çok daha hızlı yapılır.
Tamam. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.